Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee Roblox'ta BLOX Fruit oynuyoruz. Evet, ilk BLOX Fruit videosu. Ben bunda eee, birazcık kasıldım. Şimdi sizlerle birlikte kasılacağım. Bu arada eee, yüzümü yüzümü göstereceğim. Tamı tamına DaFuq Boom videosunu ne zaman çektim? Eee, o zaman da o zamandan şu zamana kadar yüzümü göstereceğim artık. Bu videoya on like gelirse yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun. Yani yüzümü biliyorsunuz da artık üç ay sonraki yüzüm. Yani onu bilmiyorsunuz. Yani anladınız siz, anladınız. Artık yani kameralı video çek çekeceğim. Bu videoya on like gelirse kameralı video çekeceğim artık. Böyle böyle video çekmeyeceğim artık. Artık kameralı çekeceğim. Bak şu zıpladığım yerde, gittiğim yerde orada benim kameram olacak. Öyle çekeceğim artık. Ya da şu şurada olacak. Evet, yürüdüğüm yerde. Orada olacak ya da. Kameramı yani ben artık yapmayı düşünüyorum. Çünkü kamerasız bayağı videolar geliyor. Sadece bir tane kameralı falan oldu. Yani bir e, on tane falan da onlar gerçek hayatı videosu. Short yersen onlarda. En fazla yersen oyun videosu var. Yani on like atarsanız sevinirim ve yüzümü gösteririm. Haberiniz olsun. Bu arada abi neden e, şey abi neden video atmıyorsun diye sorarsanız, abi dersler var, yedi saat okul var. Yani zor zor yetiştiremiyorum videoları da. Yani zor ya. O yüzden yetiştiremiyorum. Gel bakalım ya. Al bakalım. Seni öldürdüm. Ah. Hadi bay bay. Görüşürüz. Ölmedi. Seni öldüreceğim o zaman. Gel. Gel buraya. Hadi bay bay. Görüşürüz. Gökyüzünde buluşuruz, okey. Ya gökyüzünde dedim, sen neden burada geldin? Gel bakalım. Gelsene oğlum yanıma ya. Salak mısın? Gel bakayım buraya. Seni göndereceğim. Uzayda buluşuruz, hadi bay bay. Uzaya gidiyorum ben. Ya uzayda buluşuruz dedim. Sen neden buraya geldin? Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Gel, öldüreceğim. Öldüreceğim. Ee, ölmüyor. Eh, tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. <gasps> Okey. Şimdi <clears throat> gel bakayım buraya. Seni direkt öldüreceğim abi. Çünkü görevim bitmiş. Arkadaşlar bu arada e, bugün tamı tamına e, bugün yüz yüz yetmiş beş seviyem ya. yüz yetmiş beş seviye olacağız aynen. yüz yetmiş bir sanmayın çünkü yüz yetmiş bire geçtim. Arkadaşlar kapak fotoğrafları da yapıyorum. Bayağı eme bayağı zamanımı alıyor. Yani zor zor bir iş olduğu için sizden bir like, bir de abone, bir de şuradaki küçük zil tuşunu açma, açmanızı istiyorum. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Evet, hemen şuradan görevi alayım. Abi bana bir tane e, must ne diyorum ben ya? Uy, hadi bay bay. Geldim, geldim, merhaba, merhaba, merhaba. Ben geldim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, iyi misin? İyi misin? İyi misin? Ha? İyi misin? İyiyim abi. Ya ama sen bana vuruyorsun. Birazdan iyi olmayacaksın, haberin olsun. Hadi bay bay. Ya bu yanlıştı. Hadi bay bay. Bay bay. Nerede? Ya oğlum. Git git. Uzayda buluşalım. Gel gel. Uzayda buluşacağız biz. Biz seninle uzayda buluşuruz sonra, tamam. Şimdi ben seni yollayayım, uzayda buluşuruz. Hadi bay bay. Ya oğlum uzaydan buraya gelmeyeceksin. Uzayda buluşacağız. Hadi bay bay. Nereye gitti lan bu da? Ya oğlum uzayda buluşacağız diyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz görüşürüz. Öleceksin orada. Ya oğlum git mi? Abi hayır. Öldü ya. Lafını söylemeden öldü. Nice. Hmm. E, e tamam. Gel bakayım seni de öldüreyim. Uy, hadi bay bay. Uzayda görüşürüz. Nerede lan bu? Gerçi uzaya mı gitti? Aa. Oğlum sen nasıl ışınlanıyorsun buraya? Gel bakayım buraya. Sen buraya ışınlanamazsın. Hile yapıyorsun dostum. Ee, o yüzden ee, seni uzaya ışınlayacağım. Hadi bay. Adam uzaya mı gitti? Nereye gitti? Gel bakayım seni orada. Ne yapıyorsun? İyi misin? Kötüyüm abi. Neden? Ne oldu ki? Sen bana vuruyorsun. Ya ne vurması? Git bir Allah aşkına. Gitti lan. Hadi ya gel, geldi.
<clears throat> Ya abi neden beni öldürüyor ya? Aa! Lan dur. Dur abi vurma vurma sana bir şey. He öldü. Öldü. Harika, nice ya. Abi dur lan, ne yapıyorsun? He yaparım ben seni. Dur. Dur dur. Ya teslim ol ya da öldüreyim. Teslim olmayacağım lan, seni öldür ö- öldüreceğim seni. Ben öldüreceğim. Değil mi? Ya abi ben öldüm. <laughs> Ya oğlum bunlar akıllanmıyor he. Aa. Merhaba, merhaba. Merhaba abi, ne yapıyorsun? İyiyim ya, senden ne, sen neden üstüme kaçıyorsun? Gel çay kahve çek. Çay kahve bak. Al çay kahve. Ya oğlum çay kahve çek diyor. Çay, çay kahve bu ya. Hadi bay bay. Görüşürüz. Git oğlum git. Oğlum git be. Abi gel, geleceğim lan. Geleceğim hadi bay bay. Nereye gitti? Sen gelme. Diğeri nerede? Ha gel. Gelin gelin. İkiniz de gelin. Bay bay. Kuş oldum gökyüzüne. Orada ne var? Ev var. Arkadaşlar yüz yetmiş beş seviye olanın o eve gideceğiz. Abi hangi ev lan? Hangi ev? Hangi ev abi söyle. Söyle abi. Hadi bay bay görüşürüz. Görüşürüz. Hangi ev lan? Bana söyle o zaman. Cennette onu da söylerim. Ya hangi... <laughs> Öldü direkt. Hadi bay bay. Abi ne yapıyorsun ya? Ayıp oluyor vallahi sana. Sana böyle bir şey yakıştıramıyorum. Hadi bay bay görüşürüz. Abi sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim? Dur dur. Yanıma gelme be. Ne diyeceğim? Aa, düşüyordum ha. Hop. <clears throat> Hadi bay bay. Uzayda görüşürüz. Nereye gitti lan o? Ya oğlum uzaya git. Uzaya uzaya. Allah Allah. Anlamıyorsun sen zaten. Hadi bay bay uzay. Uzaya oğlum uzaya. Ya da e, bay bay bay. Sen git en iyisi. Abi gitmeyeceğim lan hiçbir yere. Sana da. Ben istediğim yere giderim Allah Allah. Sana mı soracak? İstersen istersen. Ne diyor Allah aşkına? Bir seviye kaldı. Bir seviye kaldı. Ye. Ye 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 ye. Orada sandık mı var? Gel bakalım buraya. Işınlanacağım. Düt düt düt. Abi nereye gidiyorsun? He, he, he. Direkt. Dur dur şunu söyleyeyim. İstanbul'a gidiyorum kardeşim. İstanbul'a gidiyorum. Abi. İstanbul, İstanbul, İstanbul'a gidiyorum. Ya siz çok kısık geliyor. İnce, ince gibi. <coughs> Sesini söylüyordum. <coughs> Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan? Gel bakayım. <coughs> Nasıl konuşuyorsun sen? He sen değildin, dur dur. Abi ne yapıyorsun lan? Ya oğlum bak. Adamın seni çekmeyle döverim. Abi dur abi abi. Ya bak abine başlattım, hadi bay bay. Görüşürüz. Bana kral diyeceğim. Baksana noob kralı. Gel lan buraya. Öleceksin sen, öleceksin. Gel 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 gel. Hadi bay bay. Abi dur lan, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? He bu e, şey e, mutasyonu uğratıyormuş. Mutasyon ne abi? He. Bir e, şuna söylemem lazım mutasyon ne ne diye. Su evet. Neredesin lan? Nerede bu ya? Uç uç bitmiyor. Ya da ben buna bakmayayım ya. Mal ya sen. Aa! Boğuluyorum lan. Hı, boğuluyorum. Hı, hı. Tu evuşlatun. Çabuk. Dur. Çabuk çabuk çabuk. Oh, tamam. Gel bakayım buraya, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Ben şey e, havaya uçacağım, bay bay. Ben ışınlanıyorum ya. Uy, hadi bay bay. Görüşürüz. Abi ben buraya gelmeyecektim bu arada. Buraya gelecektim. Geliyorum. Miau. Merhabalar. Hadi bay bay. Oğlum nereye uçtun? Oraya uçmayacaktın. Ya oğlum gel bakayım buraya be. Oğlum adam da geliyor. Yok ikiniz de gelmeyin ya. İki, iki kişi öldüremiyorum değil mi? Öldüremiyorum arkadaşlar değil mi? Ee, bunları hiç öldüremem ya. Çok zorlar değil mi? Arkadaşlar. Abi bizi öldüremezsin ki, biz milyon. Biz milyon. Ölüyorlar ya. Direkt ölüyorlar ya. Direkt ölüyorlar. Burada birisi var. Merhaba. Aa, ne oldu? Neredesin lan? Gel lan buraya. Öleceksin. Ölecek, ölecek, ölecek. Pırt. Fart olacaklar. Fart. Fart. Gel bakayım buraya. Hadi hadi hadi. Hadi seni öldürmem lazım baba. Ama ayıp ediyor. Hadi bay bay. Görüşürüz. Uzayda görüşürüz. Ya sen neden buraya geliyorsun? Bak havada karanlık olmuş, uzaya gitseydin.
Ee, lan çabuk öl ya. Heh, heh. Buy. Nereye gitti lan o? Şuradan sekti. Aa buradaymış. Hadi bay bay. Tekrar sekmek istiyor musun? Evet abi. Tamam seni sektireceğim. Sekiyor da benim var mı? Hadi bay bay. Se sekti vallahi sekti. Gel bakayım buraya. Ve artık yüz yetmiş beş seviye neredeyse oldum. Gel bakayım buraya. Seni ben yüz yetmiş beş seviyeyim. Haberin var mı? Ne? Şaka yapıyorum şaka. yüz yetmiş dört. Ne? What the? Lan sus lan gitme. Artık yüz yetmiş beş seviye. Nasıl lan? Ee, öldük işte yüz yetmiş beş seviye. Allah Allah ne olacak? yüz yetmiş beş seviyeyiz artık Allah Allah. Adam da bize ne olacak abim ya diyor. Tabii ki de bir şey olmayacak kardeşim. No. Eh, şunu öldürelim elbet. Şunu bir öldürmek istiyorum. Lan bunlar Ali bana vuruyor. Bu, bunlar bana vuruyor Ali. Hocam bunlar Ali bana vuruyor. Aa! Herhalde yüz altı, yüz yetmiş altı seviye olmalıyız. yüz yetmiş altı seviyede diğer videoda oluruz. Ya sen yarın da okul var. Yarın da çekeyim. Yarın e, eğer öğretmen çok ödev vermezse e, çekebilirim arkadaşlar. Bugün ya sen bu video yayınlanacak evet. Belki video iki saat sürebilir. Çünkü e, videonun yüklenmesi iki saat sürebilir. Çünkü herhalde e, bozukluk var mı ya? Aynen çok çok hızlı, çok yavaş yükleniyor. Short, shortlar bayağı hızlı yükleniyor da bu aa vuramıyorlar artık. Tabii. Lan vuruyorlar. Ha, ha, vuruyorlar Ali. Aa, öldüm. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldim. Bu beni öldürenlere hesabını vereceğim şimdi. Gel bakalım buraya. İlk sen. Gel bakalım. Öldü. Sen. Yok değildin. İki kişiydiler lan bunlar. Hmm. Neyse. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber BLOX Fruit oynadık. Ben gerçekten çok eğlendim. Siz, siz de eğlendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve e, zil tuşunu kırmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.